Dinlerin kaynağı Sümer yazıtları argümanını madde madde çürütelim. Birincisi şu, Sümer yazıtları 1855'te bulunuyor yapılan kazılarda ilk ve 19. asrın sonlarına doğru çözümleri yapılmaya başlanıyor. Sümer yazıtlarında Kur'an ile benzerliği olan sadece birkaç şey var. O da işte insanın çamurdan yaratılması, ilk insanların Adem Havva cennetten çıkarılması, Nuh tufanı, daha çok bunun üzerinde. 14 asır önce Arabistan Yarımadası'nda yaşayan, okuma yazma bilmeyen, ki bunu sadece Müslümanlar değil müşrikler de teyit ediyor. Tarihi bir gerçek bu yani. Hiç kimseden eğitim almamış. Çünkü öyle bir eğitim müessesesi yok. Kütüphaneler yok o dönemde orada. Kur'an'ın ayetle bildirdiği gibi hiçbir şey daha önce yazmamış bir insan. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam. Senaryoya bakın. Hiç kimsenin haberi olmadan Hazreti Muhammed gizlice 2000 kilometre yol gidip Mezopotamya'da arkeolojik kazılar yapacak. Sümer tabletlerini bulacak. Onları çözümleyecek. Sonra yine kimsenin haberi olmadan tekrar onları gömecek. Çünkü kazıyla çıkarıldı. Ardından gizlice tekrar Mekke'ye dönüp oradan öğrendiği bilgilerle Kur'an'ı yazacak. Bakınız çok ilginç bir şey. Fakat bunu da bir anda yapmayacak. 24 yıl sure sure ayet ayet yazacak. Allah Resulü nereden o şeylere ulaşsın ki? Mümkün değil. Böyle bir tarihi bir şey de yok zaten. Biz 1855'te buluyoruz, 1850'de buluyoruz.